Çarpık ayak deformitesi Hipokrat zamanından beri bilinen bir deformite. Dünyada her yıl 100 binden fazla çocuk çarpık ayak deformitesiyle doğar. Yeni doğanların binde birinde bu deformite gözükür. Bu deformite yeterli tedavi edilemezse ciddi sağlık sorunlarına neden olur. Dünyada en fazla kas iskelet sistemi hastalıkları içerisinde sakatlıklara neden olan hastalıktır. Doğuştan çarpık ayak deformitesi. İki tipi vardır. Gevşek tipi, rigid tipi. Gevşek tipinin tedavisi daha kolaydır. Rigid tipi tedavide bazı sorunlar çıkarabilir. Tedavide iki seçenek. Cerrahi dışı seçenekler, egzersiz manipülasyon alçı uygulamaları, egzersiz manipülasyon yapıştırıcı gerici bantlar, egzersiz manipülasyon düzeltici atellerdir. Cerrahi uygulamalar yumuşak doku ameliyatları, kemik yumuşak doku ameliyatları, kemik ameliyatları ve eksternal fiksatörlerle düzeltmeyi içerir. Bu hastalar yeterince tedavi edilmezse ekonomik, sosyal, kültürel bir yığın sorunla hasta ve ailesi yüz yüze kalır. Dikkat edilmesi gereken şey erken tedavi. Hemen tedaviye doğumdan sonraki ilk haftalarda başlamak gerekir ve beraberinde gözükecek diğer deformiteler, gelişimsel kalça çıkığı gibi deformitelere dikkat etmek gerekir, gözden kaçırmamak gerekir. Hekim aile işbirliği önemlidir ve takip, uzun süreli takip önemlidir. Yeterli takip ve tedavi olmasa bu hastalar ağrılı, artrozlu bir ayakla yüz yüze kalırlar ve bütün yaşamları boyunca kendileri ve aileleri için yük oluştururlar.